Selamünaleyküm. Konya Meram. yirmi iki Aralık iki bin on altı saat onu yirmi geçiyor. Konya Meram'ın yaka tarafındayız. Yoğun kar yağışı burada çok etkili oluyor. Yollar tamamen kapalı durumda. Belediye hiçbir çalışma yapmamış. İşlek bir caddenin şu an tamamen sessiz ve insan yok sokaklarda. Enteresan olan bu. Çok yoğun bir şekilde yağıyor şu an kar yağışı. yirmi bir Aralık'ın sabah erken saatlerde dört, dört buçuk civarı başladığı söyleniyor karın. Eskişehir'den kalkıp geldim. Kar yağışını görmek için. Gerçekten güzel bir kar yağışı bekliyordum. İstenilen oluyordu yani. Kıbrıs, Antalya açıklarında bir alçak basınç oluşumu ve yaklaşık kırk kırk beş saat kadar bu bölgede konumunu koruyor. Tabii ki iç bölgelere karı bırakacak. Kalktım geldim. Dün sabah geldim ben de Konya'ya. Eskişehir'den. Dersim var. Derslerimi bıraktım geldim. İyi ki gelmişim. Allah'ıma şükürler olsun. Gerçekten çok güzel bir kar yağışı var burada. Geçen yıl hiç kar göremedim ve bu sene şu an görmüş olduğum görüntü beni gerçekten çok tatmin ediyor. Çarşıya gidiyorum, Allah izin verirse rahatça gidebilmek için dua ediyorum. Çünkü yollar gerçekten çok kötü. Gördüğünüz gibi.